Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Warpips. Piksel mi piksel, şeker mi şeker, taktiksel bir savaş oyunudur efendim. Oyunun fiyatı çok uygun şu anda, 11 TL ve karşılığını fazlasıyla alıyorsunuz. Ben bu oyunun geçen yıl betasına girmiştim. Çok hoşuma gitmişti. Sonunda çıkışını gerçekleştirdi. Ben oyunun sadece öğretici kısmını sizlerle paylaşacağım. Geri kalanı zaten sizler oynayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Hemen öğreticiye girelim. Warpips'e hoş geldin. Bu öğreticiler sana oyunu nasıl oynayacağını gösterecek. Bu dünya haritasıdır. Ana üs ikonunda başlarsın ve düşman üssüne ilerlemek için diğer bölgeleri ele geçirmek zorundasın. Düşman üssünü yok ettiğinde o adayı bitirirsin ve bir sonraki adaya geçersin. Yalnızca kontrol ettiğin bölgelerin bitişiğindeki bölgelere saldırabilirsin. Sağ taraftaki panel sana seçilen bölgeyle alakalı yüksek seviye bilgi gösterir. Hangi düşman birimlerine karşı savaşacağını ve bölgeyi ele geçireceğinde hangi ödülleri kazanacağını görebilirsin. Hazır olduğunda saldırılabilir bir bölge seç ve mevzilendirme düğmesini kullan. Evet, düşman safında bir kişi görünüyor. Bu bölümü geçersek alt taraftaki birimler gelecek bize sağ altta. Böyle bir oyunu joystick ile de desteklemesi çok güzel olmuş. Amacımız sınırsız sayıda gelen düşmanı bastırmak ve onun mekanını yok etmek. Aynı şekilde onlar da bizim ana base'imizi yok etmeyecek. Bunu yok et. Evet. Birim çıkartmak için para harca diyor. 60 dolarımız var. Çıkartılan birimler pip erzakı kullanır. Pip erzakın kadar birim çıkartabilirsin. Sağ tarafta aynı anda sadece 3 tane birim çıkartabiliyoruz. Eğer paranız varsa oraya yatırım yapıp onu yükseltebiliyorsunuz.
Hızlı kullanım çubuğundan deliciyi seç ve savaşacak birimler çıkartmak için A tuşuna bas. Ben 2 tane çıkarttım. Param ona yetiyor. Oyunda bile fakirim. Kamerayı hareket ettirmek için tamam. Şöyle zoom yapabiliyorsunuz. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sizin birimleriniz sizlerin yerine savaşıyor efendim. Siz çayınızı kahvenizi içerken, ki ileriki bölümlerde vaktiniz olmayacak, savaşı izleyebilirsiniz. TP kazanmak için düşman öldür diyor. Bunu kazandığımız zaman her seviye atladığımızda bir savaş puanı elde ediyormuşuz. Efendim, birim satın almak üzere nakit elde etmek için savaş puanı harcayabiliyormuşuz. Az önce de bahsettiğim gibi parayı da birimleri ne kadar fazla çıkartacağınıza dair yükseltmeler yapabilirsiniz. Gücünü arttırmak için bu düğmeleri kullanmaya çalış ve turu kazan. Şu anda ben tam 3 kişi çıkardım. Pip erzakın dolu, mevcut erzak yuvan kadar birim çıkartabilirsin. O zaman ben bir birim daha çıkartacağım. Pip erzakı düğmesini kullanmak için tamam. Şu anda 4 kişi gönderiyorum. Müzik güzelmiş ama. Vallahi müzik çok hoşuma gitti. Evet. Oyunun ana mantığını görmüş olduk. 3 yıldız aldık. Zaten tutorial burası. Kazandığımız birimler de burada. Her başarılı operasyondan sonra ödüller kazanırsın. Bu sefer yeni birimler kazandın. Operasyonun yanında getirdiğin her şey tüketilir. Bu da ordundaki her şeyin kısıtlı sayıda olduğunu ve tüm bunları ancak yeni bölgeler fethederek tedarik edebileceğin anlamına gelir. Warpips'te başarıya giden yol neyi ve ne zaman mevzilendireceğin ve hangi kombinasyonu kullanacağından geçer. Gel birkaç birim kuşanalım. Ekranın üstündeki mühimmat sekmesini seç. Tamam. Bu mühimmat ekranıdır. Burada birimleri ve eşyaları ve yapıları mevzilenme çubuğunda kuşanabilirsin. Bu mevzilenme çubuğudur. Bu çubuk az önce oynadığın operasyon boyunca Warpip'leri çıkartmak için kullandığın ekranın altında bulunan hızlı kullanım çubuğunu temsil eder. Mevzilendirme çubuğunu yerleştirilen birimler bir sonraki operasyonda kullanılabilir. Bir birim, eşya ya da yapı hızlı kullanılan çubuğa yerleştirildiğinde tüketilir. Birbirleriyle uyumlu olan birimleri birlikte kullanmaya çalış. Tamam. Şimdilik önceki operasyondan ödül olarak kazandığım birimleri hızlı erişim çubuğunda koyalım. Tamam. Şimdi neyimiz varmış? Sağ kısımda gördüğünüz gibi war pip temel tüfekli pip ordunun temelini oluşturur.
Warpip'in isabetliliğini ufak bir miktar arttırır. Usta olduğu zaman menzilini ufak bir miktar arttırırmış. Burada da taktisyen var. Destek piyadesi top saldırılarını çağırır ve çevresindeki piplerin isabetliliğini arttırır. Top saldırıları arasındaki gecikmeleri büyük miktarda azaltırmış rütbe atladığı zaman. Hemen koyalım. Gördüğünüz gibi. Harika. Hazır olduğun zaman bir sonraki operasyona başla. Hemen başlayalım. Evet. İki tane piyade gönderelim. Şimdi taktisyeni bir anda çıkartamıyoruz. Onun belli bir zamanı var. Gördüğünüz gibi 36 saniye yazıyor. Orada bekleyeceğiz biraz. Bakalım bizim delikanlılar neler yapacaklar. Karşı taraftakiler biraz daha kaslı ama. Onlar büyük ihtimal konserve, ton balığı vesaire yiyorlar. Baksana. Darma duman ettiler bizim adam. Tek başına savaşıyor hepsinden. O da öldü. Bir kişi daha gidiyor. Bir delikanlıyı daha gördük. Bakalım neler yapacak. Hepsini öldürdü. Gerçekten müthiş. Şimdi taktisyen çıkartacağım. Şimdi taktisyenleri önde göndermeyeceğiz, arkada göndereceğiz. Onlar arkadan saldıracaklar abi. Warpips'teki her birime farklı saldırı karakteristiği varmış. Evet. Her ne kadar birimlerini doğrudan kontrol edemesen de onları ne zaman ve hangi sırayla çıkartacağını öğrenmek seni zafere götürür. Birimlerinin ateş gücünü maksimize etmek ve boşa ölümlerinin önüne geçmek için birimlerini toplu halde çıkartmaya çalış. Birimlerinin farklı hızlarda hareket ettiğini unutma. Evet, öğrendiğimiz iyi oldu efendim. Ben para basıyorum şu anda. Nakit düğmesini kullanmak için. Neden para basıyorum? 3 tane, 2 tane Warpips, bir tane taktisyen yapacağım çünkü. Burası çok önemli. Bu çubuk düşman kuvvetlerinin gücünü gösteriyor. Çubuktaki renk düşmanın o anki gücünü temsil eder. Kırmızı renk düşmanın sana karşı büyük bir kuvvet gönderildiği anlamına gelir. Yeşil renk düşmanın zayıf olduğunu ve sana karşı destek kuvveti Göndermeyeceği anlamına gelir. Tam da bu aralarda karşı saldırıya geçip zafer için hücum etmen gerekir. Çubuğun üzerindeki sarı uyarı çizelgesi gördüğünde bu düşmanı sana karşı en güçlü birimlerini göndereceği anlamına gelir. Böylesine güçlü saldırı dalgalarının karşısında yerle yeksan olmamak için savunmaya geçmek zorunda kalabilirsin. Çubuğun sonuna varmadan önce hedefini yok etmelisin. Eğer yok etmezsen çubuk başa döner ve düşman daha güçlü hale gelir. Bakın şu anda ordu halinde geliyorlar. Birim rütbesini arttırabiliyoruz. Tamam. Öldürme başına fazlasıyla TP kazandırıyor. Okey. Bakın taktisi... Bak bak gördünüz mü nasıl bomba gönderdi. Top gönderdi oradan. Bak arkaya kaçıyor. Taktisyen arkadan geliyor. Ya. Gördünüz mü? Savaş puanlarını az önce harcadım. Siz de gördünüz. Onu söylüyor. Ben bir tane daha taktisyen. Şu anda karşı taraf biraz yeşil gibi. Süper. Gayet rütbe atlattım şu anda. Gayet iyi ilerliyoruz. Harika. Onlar kırmızılaşmaya başladı fark ettiyseniz. El bombası atıyorlar. Gayet iyi. Çok iyi. Oo, bak gördünüz mü kırmızı olunca nasıl nasıl geliyorlar. Of çok iyi çok iyi. Şurası yeşil olmak üzere. Biraz hızlı olmamız lazım. Yavrum ölen kişiye niye bomba atıyorsun?
Şu anda bastırmamız lazım. Hadi yavrum. Çok iyi. Bak bak nasıl atıyorlar. Gördünüz mü bombaları? Artık düşman kazanamaz. Ay nasıl da vurdu oradan. Bak pusu yapmışlar bizi. Tek başına geldi be. <laughs> Rütbe atlattım. Şimdi daha güçlü olmaları lazım. Şu anda taktisyene ihtiyacım yok. Bak bak bak. Bakın mesela burada roket gibi bir şey var. Gördünüz mü? Böyle şeyler de saldırı aletleri de kullanabiliyoruz. Ellerine sağlık. Artık düşmanın son hedefini saldırıp adayı kazanmaya hazırız. Ancak düşman bu sefer daha zorlu olacak. Bu çubuk düşmanın ordusunun toplam gücünü gösterir. Bu düşman birimlerinin operasyon sırasında ne kadar güçlü olduklarını etkiler. Bir düşman bölgesini fethettiğin her seferde düşman asker toplar ve güçlenir. Düşman üssünü doğrudan saldırmayı deneyip hala zayıf durumlardayken adayı ele mi geçireceksin yoksa bölgelere saldırarak erzak toplamaya çalışırken düşmanın güç toplamasına mı müsaade edeceksin? Müsaade mi edeceksin? Karar sana kalmış. Ama düşman ordusunun gücüne dikkat et. Saldırdığın her bölgenin zorluğunu büyük ölçüde değiştirecek. Warpips'e mevzilendirilebilecek birçok farklı tipte silah, teçhizat ve birim vardır. Piyade, araç ya da savaş uçağı çıkartan birimler senin için savaş alanında savaşırlar. Eşyalar ise füze saldırıları, stimpackler, göz yaşartıcı gazlar ve mayınlar gibi güçlü ama sınırlı kullanıma sahip teçhizatları içerir. Yapılar, kum torbaları, taretler ve dikenli teller gibi yeryüzüne yerleştirebileceği savunma ve saldırı amaçlı nesnelerdir. Tüm bu mevzilendirilebilir şeylerin kendilerine has avantajları ve dezavantajları vardır. Hangilerinin birlikte daha uyumlu çalıştığını keşfetmek için farklı kombinasyonlar yapmayı dene. Hadi hepsini bir sonraki operasyonda deneyelim. Hadi Warpip'i, füzeleri ve kum torbalarının hızlı kullanım çubuğuna yerleştir. Hemen yerleştiriyorum. Kum torbası. Mesela roket varmış. Rastgele bir piyade ya da aracı düşük hasarlı bir füze yollar.
Harika. Kış tekmelemeye hazırız. Son operasyona başla. Bakın füze aracımız şurada, gördünüz mü sol tarafta kamyon. Ya şaşırdınız değil mi? Roketleri warpip'lerindekiler daha farklı hareket ederler. Senin için savaşacak birimler çıkartmak yerine doğrudan düşmana fırlatırlar. Roketler pip erzakları kullanmaz. Ancak kullandıktan yeniden doldurmaları gerekir. Nasıl çalıştıklarını anlamak için birkaç tane at. Tabii ki efendim. Hemen atalım. Gördüğünüz gibi roketleri tüm yapılar ancak cephe hattına yerleştirilebilirler. Bu yüzden ne kadar çok ilerleyebilirsen o kadar bölge yapı inşa edebilirsin. Şimdi kum torbası yerleştirmeyi dene. Kum torbası yerleştireceğim ama bir dakika. Burayı neden yerleştiremiyorum? Basıyorum ama yerleştirmiyor nedense. Bu düğmeler senin hücum ve savunma düğmelerindir. Hücum düğmelerine basılı tutmak bir birimlerinizi hız güçlendirmesi verir ve onların isabetliliğini artırır. Düşmana hızlıca hücum etmek için kusursuzdur. Deneyelim. Savunma düğmesine basılı tutmak birimlerinin siper almasını sağlar ve menzillerini büyük ölçüde artırır. Bu düğmeyi düşmanlar toplu tarzda geçtiğinde bulunduğu noktayı korumak için kullan. Oo, bu bak bu çok güzelmiş bu şeyler, bu özellikler. İki düğmede düşman öldürdükçe şarj olur ve kullanılabilir hale gelir. Bir düğmeyi kullanmak diğerinin de şarjını bitirir. Onları akıllıca kullan. O zaman hemen saklansınlar. Kullanılmamış birkaç savaş puanı var. Bunlar Warpips'teki tur kazanmak için elzem şeylerdir. Bu puanları geliştirmeler için kullanmayı unutma. Tamam. Harika. Yalnız ben bu siper koyma olayını anlayamadım. Koyamıyorum çünkü. Basıyorum ama olmuyor. Bu tehlike düğmesidir. Düşman komuta merkezine yaklaştığında açılır. Bu düğmeye basmak bir pip erzakını 2 dakikalığına feda eder ve karşılığında nakit para verir. Bunu zor duruma düştüğünde ve acil para ihtiyacın olduğunda kullan. Tehlike düğmesine sık sık kullanmamaya çalış. Yoksa bir bakmışsın ordunun boyutu o kadar küçülmüş ki yeni birim çıkartamaz olmuşsun. Tamam. Hemen para basalım. Roket atalım. Harika.
Bence oyun harika. O kadar çok özellik var ki. Taarruz. Bak bu özelliği acayip sevdim. Çok iyi ama. Gördünüz mü? Yapma be. Roket. Harika. Çok iyi. Oyunda rütbe önemli arkadaşlar. Hani rütbe düşükse bir şey yapamıyoruz. Onu anladım yani. Roketlerimiz tekrar doldu. Ben devamlı roket atacağım. Saklan bebeğim, saklan. Heh. Aslanım benim be. Şu anda düşman yeşil. Tam böyle şey zamanı. Roketi de boşuna attık. Seviye 10'a geldik. Rütbe atladık. Nasıl geçeceğiz burayı? Bunlar yeşiller. Acaba komple mi şey yapsam?
Daha fazla asker çıkartamıyorum çünkü. Roket yenilense güzel olacak da. Böyle işte arkadaşlar, oyun böyle bir oyun. Hani tank falan da çıkartıyorsunuz. Öyle birimler de geliyor size. Bakın mesela taret kazandık. Hani oyun fiyatına göre çok iyi. Gerçekten iyi. Hani bu fiyata bu oyuna kötü diyen oyun oynamasın abi. Buradan fetih moduna giriyorsunuz abi. Zorluğu seçiyorsunuz. İşte ordunuzun adını, rengini, işte bayrağını vesaire. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Bence çok çok keyifli bir oyun. Herkes alsın oynasın abi bu oyunu. Destek versin. Hani fiyat şeyi yapmayın abi. <laughs> Yani bu insanlara destek verelim ki böyle farklı fikirlerde eğlenceli oyunlar ile karşımıza gelsinler. Anlatabildim mi? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Yepyeni oyunların ilk bakışlarıyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.